Bakın Erdoğan sistemini muhalefet de nasıl besliyor? Diğeri de Özgür Özel, o var mı bilmiyorum. Ya hakikaten akıllara zarar bir noktadayız. Yani iktidar öyle de muhalefet ne? Özgür Özel neydi, bir adam var ya şeyde aday oldu Etimesgut'ta, sanatçı. Unuttum adını ya. Neydi adamcağızın, tiyatrocu? Neydi Recai? Ne? Atma. Erdal Beşikçioğlu. Erdal Beşikçioğlu'nu o video var mı bilmiyorum. Otobüsün üstüne çıkartıyor. Siz orada ne görüyorsunuz bilmiyorum ama diyor, ben işte Türkiye'nin bilmem kapısı açık vali, kahraman Türk polisini bilmem neyi görüyorum diyor. Ya Özgür kardeşim, bak sana bir dost olarak söylüyorum. Bu hamasetle bir yere varılamaz. Erdal Beşikçioğlu devlet tiyatrosunun seçkin bir sanatçısı. Cümle şöyle kurulur. Ben sorumluluk sahibi bir sanatçı görüyorum. Ben düşüncelerini hayata geçirmek için siyasette görev alan bir sanatçı görüyorum. Dolayısıyla siz ne görüyorsunuz bilmiyorum ama yurduna hizmet edecek bir insan görüyorum falan filan dersiniz. Ya peki orospuyu oynayan birisi olduğu zaman çıkıp da aday olduğunda ben burada ne görüyorum? Ben şahane bir orospu görüyorum. Ben hayatımda ne görüyorum? Ben şahane bir üçkağıtçı görüyorum. Ya Erol Taş aday olsaydı ne diyecektiniz ya? Böyle bir gerizekalılık olur mu ya? Özgür Bey tenzih ederek söylüyorum. Videoyu bir gösterir misiniz?
Elbette bir Ankara sevdalısı görüyorum. Ona bakınca ben elbette suçlulara göz açtırmayan, geceleyin hepimiz rahat uyusun diye canını ortaya koyan bir iradenin temsilcisini, kahraman Türk polisini görüyorum. Ona bakınca ben bu kapı kapı niye kapalı diyen valiyi görüyorum. Vatandaş kalabalık etmesin diyenlere vatandaşın girmediği yer mi olur? Açın kapıları diyen valiyi görüyorum. Ona bakınca ben 1 Nisan'dan itibaren Etimesgut'un yüzünü güldürecek, öyle kapalı kapılar arkasında değil, aranızda dolaşacak hepinizin, hepinizin sevgilisi Erdal Başkanımı görüyorum.
Adam demiştir ki ben nereden düştüm lan bu bok çukuruna? Siyaset için söylüyorum. Ya arkadaş, tekrar ediyorum. Şimdi neydi hanımefendinin adı, şey yapan neydi o kadın? Hazar Ergüçlü müydü? Recai. Neyse. Ne böyle çık oynuyor ya. Yani mesela Ankara'da o da aday oldu diyelim. Hazar. Hazel galiba. Neyse çıktık onu sunacaksın. Ey vatandaş, ben burada ne görüyorum? Ankara pavyonlarında oynayan bir kadın görüyorum. Türkiye'deki milyonlarca kadının pavyona düşmesi için teşvik eden bir kadın görüyorum. Ben burada ne denir ona, Yılmaz Erdoğan'ın arabesk hikayelerinde oynayan tuhaf bir kadın görüyorum. Ben burada pavyonları görüyorum. Ankara'yı pavyona çevirecek bir yıldız görüyorum.
Ya da bilmem ne gibi. Böyle mi diyecek? Abi Özgür kardeşim, sınıf başkanı gibi davranıyorsun. Tipi tip gibi davranıyorsun. Bari bunu yapma ya. Bu nedir? Mikrofonu aldığınızda ağzınıza sokar gibi onu görüyorum, bunu görüyorum. Ya Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı böyle mi konuşur ya? Devlet tiyatrosu sanatçısı ya. Arkadaş o da dönüp bir şey orada bir mıncıklasa mı bir şey yapsa ya birader ne yapıyorsun sen falan dese olmaz mı Erdal Bey ya? Arkadaş beni ne yaptın? Erdal Bey Özgür Bey'den en az 10-15 yaş büyük. Birader aktörlük ayrı şey, bu ayrı bir şey falan denmez mi ya? Ayrıca da Behzat Ç. karakteri çok matah bir karakter de değil ha, onu da söyleyeyim. Yani Behzat Ç'yi yazan kişinin biliyorsunuz lümpen birisi olduğu, trafik cinayeti işlediği, yerine başka birisinin girdiği bir romancı, sonra dışarı çıktığı falan filan, onun yazdığı böyle bir lümpenliği falan. Neyse yani bir kurmaca üzerinden mi gideceğiz ya? Zaten memleket Kurtlar Vadisi. Erdoğan da çıkıp yerim lan senin Behzat Ç'ni, Kurtlar Vadisi bizim tayfa deyip Oktar Kaynarca'yı mı göstersin? O da böyle mi yürüyoruz? Ne oluyoruz abi? Nerede yaşıyoruz? Biz manyak mıyız? Deminki şey çok önemli. Bakın çok özür dileyerek söylüyorum ama bir önceki şeye döner misin? Bakın Özgür Özel iyi çırılganlık yapıyor, eleştirinizde haklısınız diyor. Ben de şunu söylemek istiyorum. Özgür Özel arabalarda genel başkan sunan sunuculardan biri olacağına genel başkan olmuş gibi davranıyor. Ekrem Bey de bir yerden kıs kıs gülüyor. İşte sizin Özgür bu diyor. Gerçek bu. Türkiye mücahitler, müteahhitler arasında sıkışmış. Ah benim zavallı halkım. Çok tehlikeli bir yere gidiyor Türkiye. Bakın ben istediğiniz kadar beni dövün. Enver Bey zamanı mı deyin. Ben bildiğimi söyleyeceğim. Çok ağır bir yere gidiyor Türkiye. Ve özellikle muhalefeti imha ettiler. Özellikle muhalefeti imha ettiler. Sizden 60 saniye istiyorum. Mert Fırat bizimle olacak.